Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bir kadının evde yaptığı doğumda bebek ölü doğdu. Bebeğin cansız bedeni polis ekiplerinin incelemesi sonucu morga kaldırıldı. İlçeye bağlı Kılıçaslan Mahallesi Mümin Sokak üzerinde bulunan bir apartmanın bodrum katında meydana gelen olayda iddiaya göre S A sancılarının tutması üzerine evde doğum yapmaya çalıştı. Doğan bebeğin nefes almadığını gören S A durumu sağlık ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekipleri talihsiz bebeğin hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri de evde inceleme yaptı. Bebeğin cansız bedeni yapılan incelemenin ardından hastane morguna kaldırıldı.